Yeah. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masama, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam yandan dönen tekme vandan. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellen. Ellem gullem edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor, bulbane o değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta sana şok, anla anla. Rapleri sal, yok burada bal. 1000 tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.